Yok, düştüğü için.
Bir şey söyleyeceğim. Bu hediye olayını kapatalım. Ben hediyemizi takdim edeyim. Biraz ağır, sen hamilesin. İstersen benim kucağımda aç yavrum.
Ay çok teşekkür ederim aslanım.
Rica ederim. Aç ablacığım. Ne demek? Rica ederim. Ağır, ben de zor taşıdım gelirken zaten.
Ay hediyelere çok alışkınım. Ee, <laughs> aşırı alışkınım. Ama sizin gibi özel bir insandan gelen hediye benim için çok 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 kıymetli.
Çok naziksin.
Kaldırayım isterseniz.
Yardım edeyim.
Evet.
Şöyle bir nevresim takımı.
Evet.
Uyku seti.
Harika.
Güzel.
Ee, lacivert rengi çok severim bu arada.
Çok şıktır. Ben de. Ben de çok severim.
En sevdiğim renk lacivert ve mavi tonları zaten.
Benim de. Evet, ben de çok çok severim.
Çok güzel. Çok teşekkür ediyorum.
İyi günlerde kullan.
Çok sağ olun.
Huzurlu uykuların olsun inşallah ablacığım.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Hah.
Bunu kesinlikle ve kesinlikle evimde kullanacağım.
Evet.
Çünkü tam benim tarzım.
Şunları da vereyim sana. İstersen böyle iki eline götürebilirsin şimdi. Ne ikram ediyorsun bize, belli mi?
Evet. Bugün e, sizlere dibek kahvesi ikram edeceğim kızlar ve aslanım. Acaba gelinlerimiz kahvelerini nasıl içerler ve siz nasıl içersiniz aslanım?
Ben sade alayım lütfen.
Tamam.
Ben de sade alayım.
Ben orta.
Ben de orta.
Tamam.
Orta.
Tamam. O zaman hemen hazırlayıp geliyorum ben.
Geç geç, zaten seni göreceğiz burada. Burası da Amerikan mutfak.
Tamam. Evet.
Evet.
Böyle açık.
Acaba bulaşık çıkartacak mı bugün bize?
Evet. Büyüyünce mutfak olacak orası galiba aslanım.
Havvacığım keşke sen de biraz büyüsen. Anca bir çocuk bu kadar güzel yorum yapabilir yani.
Seni yaptıkların gibi mi?
Evet aynen canım.
Bana yaptığı yorumu ben ona sattım.
Biraz kıt olan aklıyla kendi kendine laf sokmaya çalışıyor. Ama hiçbir şekilde benim üzerimde bir tesiri yok.
Didişmeyin demekten dilimde tüy bitti. Sen dünden beri nasılsın bir tanem?
Yani pek iyi değilim aslanım.
Niye?
Haksızlık yaptıklarını düşünüyorum.
Ha, birden sonra mı?
Evet.
Hmm. Fulya'nın puanı seni biraz sarstı galiba.
Evet. Evet aslanım.
Diğer gelinlerimiz ne vermişti? Onlar bir vermediler.
Bir vermediler yani bir.
Yani ama puanları sen üç verdin, sizler iki verdiniz. Bu puanları az buldun anladığım kadarıyla.
Hı. Evet.
Hmm. Evet. Peki kendinde bazı eksikler gördün mü? Ya benim hakikaten bunu ben yanlış yapmışım, bunu ben eksik yapmışım dediğin.
Masamda sadece çok şey eleştirilmedi zaten. Bir şekeri unutmuştum sanırım çaya koyulacak.
Ha, ufak tefek şeyleri kendinde eksi olarak görüyorsun.
Evet. Hı hı.
Peki. Neyse, kahve yapıyor bizimki. Kahve Yemen'den gelmeyecek, hemen şuradan gelecek.
Evet.
Şuradan.
Sizin için dibek kahvesi yapıyorum.
Dibek kahvesi de böyle kaymaklı gibi oluyor.
Evet. E, Mardin'in meşhur kahvesi.
Dış ses de bayılır, dış sese de yap sen.
Ay ister misin dış ses?
Çok isterim. Hatta dibek kahvesi içmek için yılda birkaç kez Mardin'e giderim, biliyor musun?
Aa evet.
Senin için de yapıyorum o zaman.
Peki ben bir şey söyleyeceğim. Haftanın ödüllü oyunu var ya.
Evet.
Size Mardin'in o takıları seçip aldım ben. Haberiniz var mı?
Gerçekten mi?
Evet.
Harikasınız aslanım.
Bak bu yüzüğüm de oradan. Geçen görmüşler, hepsi sormuşlar.
Süper.
Mardin'de ne güzel kuyumcular var.
Evet.
İşte ben de o yüzden gittim, size oradan aldım takıları.
Maalesef ben o kadar takı alamadım ama işte.
Teşekkür ederim. Nasıl?
O kadar takı alamadım ben işte. Çok az bir şey istedim altınlarım. Normalde bizim oralarda şıngır şıngır böyle takılar takarlar gelinlere bilirsiniz.
Aa evet.
Ama bende öyle bir şey olmadı.
Ay anlatırsın düğün setup'ında.
Evet.
Ha? Düğüne geçince.
Onu da araya sıkıştırmak istedim.
Anladım ben, fark ettim ama Trabzon takıyorsun boynunda, o da hiç fena değil.
O tamamen tesadüf oldu aslında.
Ha.
Onu da zaten düğünde anlatacağım ben size izlerken.
Tamam. Şimdi sen dibek kahvesi yapıyorsun ya, şeker attın mı?
Fincanlarımın dibine koyacağım şekeri sadece. O şekilde.
Fincanların dibine mi koyuyorsun sen şekeri?
Evet. Dibek kahvesini de öyle yapıyorum.
Allah Allah. Ha, dibek kahvesi böyle dediğim gibi sütlü gibi oluyor. Zaten kendinden bir tadı var biliyor musunuz?
Evet. Evet.
Aslında şekere hiç gerek yok. Kim şekerli istemişti?
Ben.
Sen e... Ay siz de şeker... Siz hala şeker kullanıyor musunuz ya?
Ben şekersiz yapamıyorum.
Evet, ben kullanırım.
Süt de daha iyi bir de.
Ay annem gibi siz, annem de öyle.
Geliyorum.
Gel.
Fulya'cığım nerede içeceğiz onları? Zigonları yok mu?
Hayatım koltukların kenarlarında var zaten.
Teşekkür ederim.
Peki biz nerede içeceğiz
Onları sehpa niyetine
Peki hepsini mi?
Fulya?
kullanıyorum.
Hepsini buraya koyup buradan mı uzanacaklar?
Yani hayatım şöyle, e, benim koltuklarımın kenarlarında bu şekilde var. Ve benim evime çok fazla misafir gelmediği için tercih etmiyorum zigon sehpayı.
Keşke bugünlük biraz edinseydin.
Yani bugün için gidip zigon sehpa alamazdım Duygucum.
Ay aman. Şey tamam, ben kahvemi alıp yerde oturup içebilirim tatlım.
Başka bir yerden temin edebilirdin.
Nereden mesela?
Ailenden.
Ben yerde oturup içebilirim aslında.
Oturabilirsin Kübra'cığım.
Evet. Dökmeyeyim aman çünkü.
Nasıl rahat edersen.
Ay dikkat et, a- ayağa çarpmasın.
Aslanım bari zigon getirseydi önüme.
Yani evde yani evde koltuk yok gibi davranıyorsun şu an Kübra'cığım.
Ya da
Koltuk var ama üstüme dökerim yani, üstüm açık renk.
Ama şimdi bak.
iki
Neyse servisi yap hayatım sen.
Peçete kullanmışlar.
Şimdi eğri eğri doğruya doğru.
Evet canım, e, kahveni içtikten sonra dudaklarını temizlemen için hayatım.
Evet peçete kullanmış. Tamam alın kahvelerinizi.
Zigon sehpa gerekli bir şey değil. Ve koltuk kenarlarına koymuş olduğum o koltuk sehpaları benim işime gayet de yarıyor.